Alın Çakra Değerlendirme Partisi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Namaste Papatyacığım, nasılsın?
İyiyim, çok keyifli bir hafta geçiriyorum. Sakin bir hafta içimde. Fiziksel olarak hareketli bir hafta geçirsem de içimde sakin bir hafta geçirdim. Sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Çok iyi geldi bana bu çakra.
Gerçekten.
Benim de sakin oldu. Genelde içime döndüğüm, daha çok sezgilerime odaklanmaya çalıştığım bir hafta oldu. Bazı konularda böyle tam karar veremediğim alanlarda böyle içime dönüp biraz meditatif bir halde o konunun çözümünü sezgisel olarak bulmaya çalıştım. Ve oluyor. Daha önce de vardı böyle bir pratiğim. Genelde bilmediğim konularda veya tereddütte olduklarımda meditasyon yaparım ve eskiler istişareye yatmak derlerdi biliyorsun. Bir şekilde ilhamın gelmesini, beni yönlendirmesini beklerim. Bu hafta onu bayağı bir yaptım ve çok seviyorum bu çalışmayı çünkü alışık olduğunda hemen soru cevap gibi oluyor. Bunun haricinde bol bol mavi giyinildi tabii ki. Maviye odaklandık. Şimdi sen bahset, nasıl geçti haftan, neler yaptın?
Dediğim gibi fiziksel olarak yoğun bir haftaydı ama bir süredir ya şöyle olsa, şöyle bir şey olsa hayatımda, şunu yapabilsem dediğim şeylerin kendiliğinden geldiğini gördüğüm bir hafta oldu. Birkaç notum var. Bana önerdiğin frekansları dinleyerek meditasyona oturdum ben de. Günde 2 kere birer saat gibi sabah akşam oturdum ve bazı duygular böyle kendinden, normalde ben meditasyonda otururken bir soru sorar veya bir şey, bir niyetle daha doğrusu otururum.
Çok güzel.
Bu sefer onu yapmadım, bomboş oturdum. Minnet duygusunu kafa yorduğumu ve oralara doğru nelere bunu hissettiğimi gittiğim, nelere şükran duyduğumu düşündüğümü fark ettiğim bir şeyler geldi. Sonra bir tane ben gözlerimi kapatarak meditasyona oturmayı seviyorum. Öyle alışmışım ya da. İlk defa gözlerim açık bir şekilde karşımdaki bir ağaca sabitleyerek bunu yaptım ve çok değişik bir haldi ve o beni her şeyin bir ruhu olduğu ve o ağaçtaki, bitkideki, hayvandaki ruhu başka bir tarafından fark etmemi sanki sağladı. Zaten et yemeye çok böyle meyilli ve istekli değildim. Uzun süre et tüketmedim. Sonra bir doktorun bana kafan çalışmıyor, et yemen lazım demesiyle ben, daha doğrusu dengeli beslenmiyorsun, et ye demesiyle ben böyle zorla et yemeye başladım. Ama son birkaç gündür böyle hani neden hayvan yiyorum? Onda bir ruh var ve yani onu başka bir tarafından böyle hafif bir tiksinmeyle o histen, yani tiksinme, hayvandan tiksinme gibi değil ama anlatabiliyorum sanırım. Yani o bir irite olarak vücuduma onu sokmak istemediğimi ve buna yapmaya hakkım olmadığı hissine giderek bunu hissettiğimi fark ettim. Bir meditasyon sırasında da bir utanç duygusunu fark ettim. Bunda da bazı insanlara ve bazı durumlara çok yukarıdan baktığımı, bazı insanları çok acımasızca yargıladığımı, ötekileştirdiğimi, beni üzecek bir şey yapmış olsalar dahi bunu kişisel almamam gerektiğini ve hangi hadle bunu aldığımı tarafına gittim. Böyle 3 tane notum var. Bu hafta bunlarla ben haşır neşirdim.
Aslında bu çakraya çok uygun deneyimler yaşamışsın. Çünkü ilk söylediğin mesela o ağacın ruhunun olması veya hayvan eti tüketmek istemeyişin aslında düalitenin olmadığının getirdiği bir sonuç. Bu çakrada, alın çakrasındaki çalışmalarımızdan bir tanesi hatırlarsan dualistik fikirlerimizi gözden geçirmekti. İyi, kötü. Ve bunun sonucunda ne var? Aslında ikililik yok, teklik var, birlik var. Senin de tam söylediğin o duygu, başka bir şeye baktığımda onun da ruhunu görüyorum veya başka bir canlının etini yemek istemiyorum. Bunlar aslında hepimiz birizin başka tezahürleri. Diğer söylediğin de acaba eşit miyiz diğer canlılarda? Tepeden mi bakıyoruz, aşağıda mı hissediyoruz, kibirli miyiz, değil miyiz? Bu da aynı şekilde. Bu alın çakrasında hepimizin eşit, güzel güzel özelliklerimiz var ama farkımız yok. Bunu da keşfetmenin bir alanıydı. Çok güzel bence sonuçlar elde etmişsin. Gayet güzel.
Ya keyifliydi, iyi hissettirdi. Bazı taraflarıyla özellikle utanç tarafında ve böyle nelerin esiriyim, nefsimi nelerde kontrol edebiliyorum, etmiyorum ve bunu böyle hani edemediğim için değil de umursamadığım için mi etmiyorum, o kadar önemsemediğim için mi etmiyorum gibi şeylere gitmek, kulaklarımın kızardığını hissettim. Utançtan kulakların kızarır ya, öyle bir his vardı.
<chuckles>
Yani Papatya sen kimsin ve bu insana karşı böyle bir tavırdasın? Mesela bazı insanlara söylediğim cümleler, mimikler falan gözümün önüne geldi. O zaman gerçekten kulaklarımın kızardığını hissettim. Geçen sefer ağlama temalardan biriydi Boğaz çakrada ama bu çakrada ben bir meditasyon sonunda kendimi böyle bir insan olmak istemiyorum diyerek ağlarken buldum. Çok hafifleticiydi, çok güzeldi, çok çok keyifli bir haftaydı. İyi hissediyorum. Bu sanırım en böyle duru bir suyla yıkanmış gibi hissettiren çakralardan bir tanesiydi benim için.
Evet. Şey gibi geliyor, böyle katman katman sanki soyuluyormuşuz ve ortadaki öz neyse onu tekrar keşfediyormuşuz gibi. Ve onu keşfettiğinde her zaman çok duygusal bir karşılaşma olur. Böyle çok uzun süredir dönmediğin evine dönmek gibi. Çok uzun süredir sevdiğin bir arkadaşını görmüyorsun ve onu görüyormuşsun gibi. Öyle bir öze dönüş, özü yeniden keşfetme gibi bir şey olmuş. Her meditasyonda aslında bunu yaşıyoruz. Bütün o katmanları atıyoruz, etiketler, duygular vesaire. Ve burada ne var? Ve onunla karşılaştığımızda çok duygusal bir an oluyor. Benim için öyle en azından, galiba senin için de bu sefer öyle olmuş. Ama ne mutlu bize ki buraya gelebildik.
Evet, çok şükür. Frekanslar, ben seslerle çalışmayı seviyorum biliyorsun. Bütün bu çakralar boyunca onu, yani her gün bunu yaptım. Bu frekans da gerçekten çok güçlüydü. Çok böyle tın diye vurdukça böyle bir, yani sanki böyle kafamın içinden bir siniri çırt diye böyle çekiyor gibi hisler, dediğin kabuk gibi soyulma hissini o kafamın içinde sinirlerin çekilmesi gibi hissettim. Güçlü bir mantraydı da aynı zamanda. Çok keyifliydi. Bu hediyeyi bana verdiğin için çok teşekkür ederim. Bu yolu açtığın için çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten minnettarım.
Birlikte uygulamak çok iyi. Dirsek temasında olmak. Hafta içinde sürekli nasıl gidiyor, ne yapıyorsun, senin paylaşımların story'de bir ipucu veriyor nasıl bu çakrayı deneyimlediğine dair. Ama varsa eğer bizimle birlikte deneyimleyen arkadaşlarımız, izleyicilerimiz, takipçilerimiz, onlar da duygularını paylaşabilirler. Sana göndererek veya bana göndererek bakalım kimler neler yaşamış.
Evet, ben de meraktayım. Herkes inşallah keyifli zamanlar geçiriyordur. O zaman son 7. ve taç çakra için hazır mıyız?
Hazırız. Uçuşa geçebiliriz.
Geçebiliriz. Kemerler bağlandı, kök çakra çalışıldı.
Harika. Tamamdır.
Öpüyorum seni. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.